Where the only focus is me, me and weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere futbolda dünya turu nasıl yapılır onu göstereceğim.
Your mistakes and my future, all the skies.
Futbolda dünya turunu yapmanız için size gerekecek birinci adım şu. Topu bir kez yere sektirip içten dışa doğru, ayağınızı içten dışa doğru topun üstüne doğru çevirip tekrar topu böyle elinize alacaksınız. Bu hareketi on kez yirmi kez bol bol tekrarlayın. Zaten siz de yaptıkça bu hareketi, yani gökkuş hareketini yapabileceğinizi hissedeceksiniz ve çalışmaya devam edeceksiniz. Yeter ki bol bol tekrar yapın ve bu çalışmaları uygulayın. İkinci ve üçüncü adımı da ekleyince zaten ortaya en sonunda bir dünya turu çıkacaktır.
The river runs deep, honey, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Arkadaşlar gelelim ikinci adıma. İkinci adımda ise yine ayağımızı içten dışa doğru topun üstünden çevireceğiz. Fakat bu sefer topu direkt yere değil, bir kez ayağımızla sektirip yere çarptırıp öyle çevireceğiz. Bu hareketin arkadaşlar birinci adımdan farkı şu. Topu artık ayağımızla sektirmeye de başlıyoruz. Bir kez ayak hamlesi yapıp ondan sonra çevirmeye başlıyoruz ki hareketten önce biliyorsunuz ki sektirme var. Hem sektirmeye hazırlık hem de harekete iyi bir giriş olacaktır o yüzden. Bunu da birinci adımdaki gibi bol bol tekrarlayın. Üçüncü adımı da ekledikten sonra yavaş yavaş dünya turuna yaklaşıyoruz.
And the tides will turn without us, and I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey.
Arkadaşlar geldik son adımımıza. Bu adımımızda ise ayağımızın dışıyla topa şu şekilde bir kavis vererek topu rahat bir şekilde döndürüp bacağımızla topun üstüne rahat bir şekilde çevirebiliriz. Topu çevirdikten sonra tekrar topu kontrolümüz altına aldıktan sonra böylelikle hareket tamamlanmış olur. Yani kısacası birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım sırayla bunları bol bol tekrarlarsanız ortaya güzel bir dünya turu çıkacaktır.
'Cause you got me holding, holding.
'Cause you got me holding. Yeah, play me.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden size göstermemi istediğiniz başka bir hareket varsa bunları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Oğlum.